Merhaba arkadaşlar, Antik Mısır'la devam ediyoruz. Bu sefer Tutankhamun'dan bahsedeceğiz. Milattan önce 1342 ve milattan önce 1325'li yıllar. Tutankhamon, Mısır tarihinin yeni krallığı sırasında 18. hanedanlığın sonunda kraliyet ailesinin sonuncu lideri olan ve M.Ö. 1332 ve 1323 yılları arasında hüküm sürmüş Mısır firavunudur. Babası kodlamalarda KV55 mezarında mumyalanmış olarak bulunan Firavun Akhenaton'du. Annesi DNA testi yoluyla KV35'te bulunan genç kadın olarak anılan ve mumyalanmış olarak bulunan babasının üvey kız kardeşidir. Tutankhamon tahtı 8 veya 9 yaşında akraba olabileceği nihai hedefi Ay'ın örneği görülmemiş vezirliği altında aldı. Üvey kız kardeşi Akhenasenamun ile evlendi. Adlarının Tutankamon ve Tutankhamun, Aton'un yaşayan görüntüsü ve Amun'un yaşayan görüntüsü anlamına geldiği ve babası Akhenaton'un ölümünden sonra Aton'un yerini Amun aldığı düşünülmektedir. Az sayıda Mısır bilimci çevirinin yanlış olabileceğine, Aton'un yaşamı memnuniyet vericidir ve daha yakın olabileceğine ya da Profesör Gernot Fechen'e göre tek mükemmel yaşam Aton olarak okunabileceği tezleri de mevcuttur. Tutankhamon, babası Akhenaton tarafından feshedilen eski Mısır dinini restore etti. İki önemli kültün rahiplik emirlerini zenginleştirdi, donattı ve önceki Amarna döneminde hasar gören eski anıtları restore etmeye başladı. Babasının mezar kalıntılarını Krallar Vadisi'ne taşıdı ve başkenti Akhenaton'dan Teb'e geri taşıdı. Tutankhamon bir kısmı mezarında bulunan bir baston kullanımı gerektiren kemik nekrozu ile birlikte sol ayağındaki bir deformite ile fiziksel olarak engelliydi. Skolyoz da dahil olmak üzere başka sağlık sorunları vardı ve çeşitli sıtma türlerine de yakalanmıştı. Lord Carnarvon tarafından finanse edilen kazılarla Tutankhamun'un neredeyse bozulmamış mezarının Howard Carter tarafından 1922'de keşfedilmesi dünya çapında basında yer aldı. Müzede sergilenen 5000'den fazla eserle halkın Antik Mısır'a olan ilgisi artıp Tutankhamun'un maskesi popüler bir sembol haline gelmiştir. Tutankhamun'un mumyasının keşfine katılan birkaç kişinin ölümü halk arasında firavunların lanetine bağlanıyor. Mezar kompleksinde herhangi bir lanet hiyeroglifi yoktur. Sağlam mezarının keşfinden bu yana halk arasında Kral Tut olarak anılmaktadır.
Hazinesinin bir kısmı benzeri görülmemiş bir tepkiyle dünya çapında seyahat ediliyor. Mısır Eski Eserler Yüksek Konseyi 1962'de Paris Louvre'daki bir sergiye izin verdi. Ardından bunu Tokyo, Japonya'daki Kyoto Belediye Sanat Müzesi'ne izledi. Sergiler milyonlarca ziyaret çekti. 1972 ve 79 yılları arası uluslararası bir sergi turuna daha izin verildi. Sergi Amerika Birleşik Devletleri, Sovyetler Birliği, Japonya, Fransa, Kanada ve Batı Almanya'da gösterildi. 2019 ve 2022 hazineleri turu Los Angeles'ta başladı ve 2022'de Kahire'deki yeni Büyük Mısır Müzesi'nde sona erecek. Ve bu müze ilk kez Mısır'ın tüm müzelerinden ve depolarından toplanan Tutankhamun'un koleksiyonunun tamamını sergileyecek. Firavun mezarları arasında sadece Tutankhamun'un mezarı istisna olarak hiç soyulmadan günümüze kadar gelebilmeyi başarmıştır. Dünya tarihinin en büyük arkeolojik keşfinin Tutankhamun'un mezarının ortaya çıkarılması olduğu söylene gelir. 6. Ramses mezarı kazılırken Tutankhamun'un mezarının üzerine molozları yığılmış, bu olayda mezarın daha önce fark edilip talanını önlemiştir. Oysaki Tutankhamun Mısır tarihinin çok önemli firavunlarından biri değildir. Ramses hiç değildir. Arkeolojik açıdan onu bu denli önemli yapan genç yaşında hayata gözlerini yuman firavun olmasının etkisi vardır elbette. Onu diğer firavunlardan ayıran esas özellik mezarı hiç soyulmadan ve tüm hazinesi günümüze kadar ulaşan tek firavun olmasında gizlidir. Yani mezar hırsızlarının gözünden kaçırdığı bir ayrıntı olmasa Mısır tarihi içinde onca önemli firavun varken bugün Tutankhamun'un pek de esamesi okunmayacaktı. Mısır hükümeti ülkenin tanıtımında Tutankhamun'un yüz maskesini kullanıyor. Tutankhamun'un mezarını 1922'de İngiliz arkeolog Howard Carter bulmuştur. Mezarında Mısır tarihini aydınlatan belgeler, çok değerli sanat eserleri vardı. Bazı kaynaklar bu firavunun rahip tarafından öldürüldüğünü yazar ancak mezardaki mumyanın bulguları ünlü firavunun genç yaşında ölmesinin sebebinin bacağındaki kırıklar olduğunu belirtir. Tutankhamun'un zehirlendiği söylentisi de vardır. Mumyasını bulan ve ilgisi olanların da çok yaşamadığı boş rivayetler arasındadır. Gerçekten de bu firavunun çok genç yaşta da çıktığı tahta 20'li yaşlarında başında veda ettiği bilinmektedir. Bulunanlar arasında Tutankhamun'un kolyesini incelemeye alan Di Michele değerli bir taş olduğu varsayılan bu kolyenin aslında camdan olduğunu ve Mısır uygarlığından çok daha önce yapıldığını ortaya çıkardı. Söz konusu camın ancak çok yüksek bir sıcakta meydana gelebileceğini, bu sıcaklığa ise yeryüzünde ulaşmanın mümkün olmadığı öne sürüldü. Uzaydan gelen gök taşlarının daha önce gökyüzünde şiddetli patlamalara yol açtığı ve benzer bir patlamanın da Mısır çöllerinde gerçekleşmiş olabileceği belirtiliyor.
Tutankhamun'un kolyesindeki camın oluşması için atom bombasının tesirinin on binlerce katı bir patlamanın meydana gelmiş olması gerekiyor. Yeryüzünde böyle bir etkiye gerçekleştirebilecek şeyin ne olduğu henüz bilinmemektedir. Ama ortak kanı gökyüzünden düşmüş olabilen bir taşın bu şekilde kullanıma ve takı olarak kullanılmasıdır. Şimdilik buraya kadardı. Antik Mısır'la devam ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kitaplarla kalın, hoşça kalın.